Merhaba arkadaşlar, 14. hafta fantezi kadrosunu kuracağız. <clears throat> Kurmadan önce bir sakat cezalılara bakalım. Bitici sakat. Ferdi Kadıoğlu son anda bir sakatlık yaşadı. Bu maç oynar mı bilemiyoruz. Onun için Ferdi Kadıoğlu'nu riske almayacağız. Görkan Bitin, Siziski, Görkem Bitin, Göktan Gürbüz, Ulaş, Rashica, Roka, Luan Peres, Hayer, Rodriguez, Fernandez, Ertuğrul Ersoy, Amartey, Samuel Bastien, Dimata, Mario Balotelli, Richard Salih Uçan, Jennifer, Miazais, Fofana, Onana Beşiktaş'tan, Koita, Deniz, Gökhan Töre, Kamil Ahmet Çörekçi, Valentin Rozier, Okan Erdoğan, Uğurcan Çakır, Janu Abikel, Bailey, Bailey, Beşiktaş'taki var ya, <clears throat> Tolga Ciğerci, Bediran Çetin, Svensson, Yusuf Özdemir, Fontas, Masuaku, Attama, bayağı sakat oyuncu varmış ya. Ben Nasır, Efar'daki oyuncu, Barov, Raşit Ghezzal, Tayyip, Tayfur Talha, Djiku, Mert Hakan, Fred, Serdar Aziz, Muhammed Şengezer, Lincoln Henrique, Davinson Sanchez, Emrecan Uzunhan, Muhammed Demir, Becao, Orsic, Vazabuke. <clears throat> Gördüğünüz gibi bayağı bir kalabalık listemiz var. Serkat ise Levent Mercan, Loşak, Dadaşov, Emirhan Topçu, Mithat Pala, Kevin Rodriguez, Radakovic ve Mendy. Bunlar da sarı kart cezalısı oyuncularımız. <clears throat> Bu hafta yine müşteri alacağım. Sacha Boey. İçeri'de hemen aklımdayken alayım. Valla bu hafta evet, şu an oynanan maçta da Ndombele ve Hakim Ziyech oynuyor. Burada da almak isterdim ama rotasyon yaparsa diye tırsıyorum. Bakasetas aldım Trabzonspor'dan. Onun haricinde Hatay'dan bir Şiro'yu alayım. Fenerbahçe'den Szymański'yi alacağım. Evet, başka kim alabiliriz? Adana Demirspor'dan alabileceğimiz oyuncu Belhanda var. Emre Akbaba sakattı en son. Yusuf Erdoğan gol atıyor. <clears throat> Bu kadar Yusuf Erdoğan alalım. Hatay'dan defans alacağım. Pardon, Adana Demirspor'dan.
Grebellion alalım. Hatta bir oyuncu daha mı alsam diye düşündüm de Adana Demirspor'dan aynen alayım. Semih Güler'i alayım. Forvet'e Yusuf Sarı'yı alacağım. Onu açıyı da alayım ama. Onu açıyor ve Yusuf Sarı olsun. İlk kadrom böyle. <clears throat> Hemen Performans Buster Icardi. Gol Buster Onuachu. Asist Buster'sa Yusuf Sarı'yı alayım. Fair Play Semih Güler'e verelim. Duvar Buster'da müşteri verelim ve ilk takımımızı kaydedelim. İlk takımımız böyleydi. İkinci kadro şöyle bir temizleyelim. Ertaç alacağım. Grebellion. Yine Sacha Boey ve Fenerbahçe'den Osayi Samuel. Forvetlerde kim alalım? Dizeko'yu alalım bu hafta. Tadiç mi? Yok, Tadiç almayacağım bu hafta. Icardi'yi alayım. Mauro Icardi. Onu açıyor alabilirim yine. Zaha'yı alabilirim. Alanya Konya Kleşi var. Niang, aynen Niang alayım ben. Buraya İrfan Can alacağım. Kasımpaşa'dan Aytaç'ı alayım. Niye böyle yaptı? Eğer değiştirmemi istediğiniz oyuncu olursa yorumlarda yazın. Bir sıkıntı oldu galiba ya. Hı. Nihayet açıldı.
Evet, kimi alabiliriz? Aklıma bir oyuncu gelmiyor. Karagümrük'ten bir oyuncu alayım. Feghouli var aklımda. Levent Mercan'ı kesmiş burada. Eysseric, aynen Eysseric alayım. Karagümrük'ten de Eysseric aldık. Bir orta sahamız daha kaldı. Kim alalım? Adana'dan zaten 2 oyuncu, 3 oyuncu aldık hatta. Bir tane alırsam Belhanda'yı. Onun için şöyle bir bakayım ya. Adana'da son maçta Belhanda oynamış mıydı hiç hatırlamıyorum. Şuradan bakalım Adana'da son maçta oynamış mıydı Belhanda? Kayserispor'la 1-1 kaldılardı, bir bakalım. Niang oynamış, Yusuf Sarı oynamış. Aydoğan, Yusuf Erdoğan, Mikut oynamış. Demek ki Belhanda sakat. Belhanda yok. Emre Akbaba ikinci yarı girmiş. Sakatlığı vardı. Demek ki bu maçta 11'de oynatılma ihtimali var. Hayret ya, Belhanda nasıl oynamadı bu maçta ya? Kadroda da yok. Onun için onu almayayım o zaman. Boş boşuna şey yapmalım. Neyse. Bu arada ilk maç Cuma günü. Hatay Spor, Antalya Spor, Karagümrük, İstanbul Spor. Bir orta sahada Antalya'dan alalım madem, belki gol olabilir karşılıklı. BTC sakat gözüküyor. Aynen. Saric var, onu alabilirim yine. Bu hafta iş yapmamıştı ama Larsson sanırım forvet gözüküyor bu oyunda. Onun için ben bunu alayım. Performans Buster kime verelim? Hep Icardi'ye vermek olmaz. Edin Dzeko'ya verelim. Goal Buster Icardi'ye verelim. Assist Buster ise Niang'a verelim. Fair Play kime verelim? Gravellion'a verelim. Duvar Buster Osayi mi? Ertaç olsun hadi ya. Ve kaydettik. Böylelikle ikinci kadromuz da güzel oldu. Üçüncü kadroya gelelim. Yine mi Muşera yoksa Livakovic mi alsam? Livakovic alalım. Daha sonra yine Şaşa'yı alayım. Bu hafta orta sahaların şeyini çok risk alayım. Belki Konya'dan gol Güler mi alayım hadi risk alarak. Bir de Osayi Samuel alayım. Böyle olsun. Bu kadromda yine Szymanski. Boret her zamankini Icardi. Antalyaspor'dan Buksa'yı alacağım ama forvete bu sefer. Onun haricinde güvendiğim diğer bir isim Adana Demirspor'dan Yusuf Sarı. Evet, güzel bir orta saha alalım. Yok, Antalyaspor'dan almayacağım. Beşiktaş'tan almayacağım. Karagümrük'ten almıştım. Evet, Başakşehir'den kim alabiliriz? Serdar Gürler oynamadı geçen maç. Pelkas, Berkay Özcan. Şu Abit iyi işler yaptı. Yine bu sefer Abit'i alayım ben ya. Trabzonspor'dan Trezeguet'i alayım mı? Al hadi. Trabzon'da Trezeguet hep aynı adamları almayalım. Trezeguet'i alayım. Bir tane daha orta saha. Galatasaray, Alanyaspor şöyle pek iş yapacak bir oyuncu bulabilsem alacağım da Alanyaspor'a güvenemiyoruz yani. Her oyuncuları iş yapmıyor. Saçma sapan. Ankaragücü Beşiktaş deplasmanında Efkan var. Pedrinho var.
Ya Efkan'ın şundan dolayı yani gol atabiliyor ama Efkan gol atabiliyor ama yani biraz geride oynatıyor yanlış hatırlamıyorsam onu. Son Antep maçına bakalım nerede oynatmış. Bu maçı almak için savaşır Ankara Gücü. Aynen Forvet Ali Sov'u da alabilirdim aslında. Morutan, Pedrinho, Kepase oynatmış. Ankara Gücü. Biz Efkan alıyoruz. Efkan daha geride oynuyor. Yani burada Efkan almak biraz mantıklı. Morutan neden yok? Hemen bakalım Ankara Gücü. Evet, Morutan varmış. Morutan'ı alalım o zaman. Hep Icardi'yi aldık. Burada acaba Icardi'yi almasam da yerine Ali Sowe'u mu alsam ya da Yusuf Sarı'yı. Aynen Icardi'ye daha çok güveniyorum. Onun için burada Ali Sowe'u deneyeceğim. Gol bastır. Icardi. Performans bastır. Risk alıp Szymański diyorum. Asist bastır. Adem Buksa. Osayi olsun. Duvar bastır. Ne oldu lan? Livakovic ve kaydettik. 3. kadromuza böyle kurmuş olduk arkadaşlar. 3 kadromuza hazır. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.